Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tavuklu büryan ya da tavuk kapama denilen bu nefis fırın pilavını yaptım sizler için ve sizlerle de paylaşmak istedim. Malzemelerin detaylarını videonun altından görebilirsiniz. Tavuk etlerim hazır. Baharatlarım var. Tuz ilavesi yapacağız. Hemen tavuk etlerini tencereye alalım. Üzerine baharatlarını ekleyelim. Suyu da oldukça bol tutalım. Çünkü e, pilavımızı bu tavuğun suyu ile pişireceğiz. Bir tane defne yaprağı, bir dal biberiye ve top karabiberleri de tencereye alalım. Biraz daha su ilave ediyorum ben. Kapağını kapatıp pişmesi için ocağa alalım. Onlar pişerken pirinçlerimizi ıslatalım. iki su bardağı kadar pirince tuzunu ekledim ve sıcağa yakın olan su ile ıslatıyorum. Hafifçe karıştırıyorum. Bu da kenarda bekliyor. on beş dakikadır tavuklarım pişiyordu. Şimdi tuzunu ekliyorum. Defne yaprağını aldım. Kapağını kapattım ve yumuşayana kadar pişirdim. Tavuk etlerini çok fazla pişirip de kemiklerinden ayırmayalım. Piştikten sonra bu şekilde alalım tavuk etlerimizi. Tavuk suyunda süzelim. Fırına vereceğim. Tavada ben bu işlemleri yapıyorum. Döküm tavada. Sizler bu işlemi, yani fırına verme işlemini eğer tepsiyle yapacaksanız önce uygun bir tavada e, pirinçleri kavurup sonra diğer işlemleri yapabilirsiniz. Tuzunu da bu seviyede ekliyorum. Pirinçlerimi güzelce yıkamıştım. Suyunu süzdürmüştüm. Döküm tavada pilav için pirinç ya da bulgur karıştırırken çok dikkatli olmalıyız. Çok çabuk kavrulabiliyor çünkü. Pirinçler görüyorsunuz şeffaflaştı, tane tane oldu. Süzdüğüm tavuk suyunu ekliyorum. Bu seviyede altında kapatıyoruz zaten. Çünkü fırına vereceğiz. Tavuk suyunu ölçerek ekledim. Ve tavuk etlerini dilediğiniz gibi pilavınızın üzerine yerleştirebilirsiniz. Ben bu şekilde yerleştirdim. Ve üzerine de bir karışım hazırlayacağız şimdi. Ondan sonra fırına vereceğiz. Fırın da şu anda iki yüz derecede ısınmakta. Tavuk etlerinin üzerine sürmek için bir tatlı kaşığı yoğurda bir çay kaşığı salça, domates salçası ekliyorum. Fırçayla karıştırıyorum.
Tereyağı vesaire de sürülebiliyor ama o zaman kızarması için çok bekletiliyor fırında ve e, pilavımızın üzeri çok kuruyabiliyor. Onun için bu tür tavuk e, kızartma işleminde bu karışımı kullanmanızı tavsiye ederim. Güzelce üzerine bu karışımı sürdükten sonra kapağını kapatıp iki yüz derecedeki fırında yirmi dakika kapalı, kapağı kapalı pişiriyoruz. yirmi dakika sonunda kapağını açacağız. Suyunu çekmiş, kapağı kapalıyken bile çok kızarmışlar görüyorsunuz. on dakikada böyle tuttum ben ve sonrasında soğumasın diye kapatmıştım. Yemeğimiz böylece hazır hale geldi. Bir videonun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.